Arkadaşlar bugün boş, orta ve lüks hesaplara girdiğimiz serinin çok farklı bir versiyonunu çekeceğiz. Bildiğiniz gibi YouTuber'ların 300 destansıların, 500 destansıların hesabına girmiştik. Bugünse bunların hepsi erkekti. Bugün de böyle bir şey düşündüm ve sadece random kız hesaplarına gireceğim. Zengin kız hesapları falan da yazabilirim başta, böyle abartılı bir şeyler yazayım ki siz tıklayın izleyin, değil mi? Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için bir tane beğeni bırakmayı ve abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın dostlar. Hemen serisinden ilk hesabımıza giriş yapacağız. Sizler de like atmayı unutmayın. İki kere söyledim bak. Hala unutuyorsan senin ben beğenine anladın? Şimdi ilk random takipçi kız hesabımıza giriş yaptık arkadaşlar. Göksu'nun çok yakın bir arkadaşı Gamze'nin hesabındayız. Bak bunları yine bu defa Göksu toparladı. Göksu'nun kız çevresi birazcık olduğu için arkadaşlarından böyle topladı, toparladı, aldı, bitti, koydu. Random bir şekilde ben bu hesapla giriyorum. Atölyeye geldim. Zırh X'e tıkladım. Zırh X bildiğimiz gibi bomboş. Yani neden bildiğimiz gibi dedim onu da anlamadım ama bomboş yani Zırh X kısmı. Sıkıntı yok ama hesabın duruşu muruşu, elindeki silah milah güzele benziyor. Arkada bir tane Warp Green, iki kişilik motor Panda Uaz var. Buralar bu şekilde bu şekilde destansı gösteriş. Bu hesabın kaç destansısı var onu da bir bakalım beraber. Şunu bir al bakayım. Al bunu. Oğlum bu kaç gündür girmiyor onu oyuna. Bu hesabın 59 tane destansı varmış. Arkadaşlar 59 destansı, taze çıtır bir destansı gösteriş olmuş. Böyle güzel kıyafetler mıyafetler varsa da güzel olacak. Ben bu hesabın silah kısmını çok merak ediyorum. Açık söyleyeyim. Envantere tıkladım. Burada bir tane vampir setimiz var. Bir tane avcı prenses setimiz var. Ondan sonra Royal Pass setlerimiz var. Daha sonra Sema Hakimi seti, Cycle 2. Burada bir tane tavşan dostlar var falan filan. Önemli olan böyle gördüğüm aha bu. Tatlı ayı seti. Bu zaten şu an şeydeymiş. Yüklükteymiş. Bunun yani çıkması, biz Yusuf abinin hesabında buna 150-200k UC'ye yakın UC harcamıştık. Çıkmamıştı. Ama bu hesaba çıkmış. Kaç UC'ye çıktı Allah bilir tabi ama ben şimdi ucuza çıkartmışlar falan diyemeyeceğim. Sadece varsayım olarak galiba birazcık erken çıkmış diyebilirim. Çoğu destansı Royal Pass'ten gelme destansılar ama onun dışında çok güzel kıyafetler de var arkadaşlar. Seri bir şekilde aşağıya iniyorum, iniyorum, iniyorum. Böyle güzel, hoş, gözüme hoş görünen bir şeyleri göstereceğim. Kurbağa turist seti var. Blackpink setleri var arkadaşlar burada, anan avradını. Birbirinden güzel Blackpink setleri var. Böyle böyle. Burada bir tane de Yaşeri yavru var. Az önceki neon setinin çakması. Yani sadece ışık eklemişler. Kaç UC'ye satıyorlar anasını satayım. <laughs> Farklı olarak görebildiğim ne var? Böyle bir şey var. Balçık savaşçısı. Bu nereden çıkıyordu? Bir ara TR'ye gelmişti, oradan çıkıyordu. Böyle bitki kelebeği seti var. Sürümcü kıyafeti var arkadaşlar. Daha sonra böyle böyle. Şurada Baby Shark seti. Şurada şundan, burada bundan. Kıyafet kısmı bu şekilde. Altlarda da bayağı bir Blackpink seti var aslında.
Bayağı bir Blackpink'lerin hepsini toplamış bu hesap. Kafalık kısmına gelecek olursak kafalıklarda arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle hiç destansı yok maalesef ki. Hesapta ne dikenli ne o ne bu destansı bir kask yok ama tam bir kız hesabı olarak böyle tatlı tatlı pembe pembe kıyafetler, kasklar var gördüğünüz gibi. Pembiş pembiş var, beyazış beyazış var, maviş maviş var, kırmızış kırmızış var. Değişik değişik renkler iş onlar var işte. Neyse. Kafalık kısmına gelecek olursak kafalıklarda burada da bayağı bir destansı var. Şöyle mesela şu saç, ben bu saçı çok seviyordum. İlk oyuna eklendiğinde direkt almak için para basmıştım ama çıkaramamıştım. <laughs> Allah belasını versin. Neyse, onun dışında şöyle şeytan boynuzları var. Daha sonra böyle ya genel olarak işte kız hesabı full kadın saçı var, kız saçı var. Tatlı ne varsa işte bir kız hesabında olması gereken neyse kız hesabında bunlar var arkadaşlar. Ben size o kadar söyleyeyim. Gördüğünüz gibi kapalı kısmı da bu şekilde, çok da bir şey yok. Dediğim gibi benim merak ettiğim kısım gözlükleri geç. Böyle burada bir şey yok. Maskelerde iki tane destansı var. Bilmem ne bilmem ne sürümcü maskesi var. Üst kıyafetlerde hiçbir şeycikler yok. Alan Walker var. Aynen, Alan Walker ceketi falan var. Bak bu güzel. Alan Walker ceketi güzel abicim. Ducati'ler var. Sonra yine aynı dediğim gibi bir kız hesabında olması gereken ne? Pembiş. Tatlı bir tane ayıcık olur. Tavşan olur. Kunduz olur. Ne bileyim zürafa olur. Leopar olur. Kutup ayısı olur. Tatlış tatlış böyle hayvan çantası kullanıyor. Değişik değişik böyle çantalar var. Güzel çantalar da var böyle animasyonlu animasyonlu ama destansı çanta yok gene. Altlıklarda burada bir şey yok. Muhtemelen Alan Walker'ın şeyi var mı? Altı, Alan Walker altı, Alan Walker altı yok. Sadece üstü var. Olsun, üstü de güzel zaten. Ayakkabı kısmının da bir önemi yok. Şimdi benim bu hesapta en çok merak ettiğim şeylerden birisi dediğim gibi silahlar. Silahlara bir girdim. 13 tane silah var bu hesabın. Bir tane Godzilla Kar 98 bir seviye, 4 seviye AKM buz diyarı var ölüm duyurusuna kadar. Esraengiz Katil DP28 1 seviye. Burada küçük midilli M7 4 seviye. Rak gecesi Kar 98 1. Burada Rak gecesi tava 1. Scarlet 1, M7 1, 1, 1 diye gidiyor. Fakat burada bir tane M4'ümüz var. Bu son görünüşe kadar getirilmiş. Yani 6 seviye. Bir şey değil mi? Ben gerçekten bu M4'ü de çok seviyorum. Sonradan gelenler arasından bence en güzel M4'lerden birisi bu. MK'mız 1, UMP'miz 4 seviye ve Pala'mız 1 seviye. Arkadaşlar bu şey bu şekilde, bu kadar. Bu hesabı yani bir de bunun sadece şeyine bakacağız. Arabalarına bakacağız. Arabalarında gördüğünüz gibi panda var. Yine tatlış bir panda koymuş dediğim gibi. Sedan kısmında bir tane Warp Green'imiz var. Bu da işte yeterli da. Yeterli ikili araba olarak bir tane Warp Green var. Daha ne olsun. Motosikletlere, bagilere bakmanın bir amacı yok bence. Bu şekilde bir hesap. Güzel bir hesap. Emojileri de az önce gördüğümüz destansı setlerin emojileri o kadar. Güzel emojiler de var. Yine tatlış emojiler. Dedim ya bir kız hesabı bu şekilde mi olur? Bu şekilde olur. Ne bileyim pembe giyineceksin. Ondan sonra tatlış böyle panda koyacaksın. Onu koyacaksın. Bunu koyacaksın. Bir şekilde bir ayar çekeceksin işte. Neyse. Bu hesabımız bu şekildeydi. Sizce bu hesap 10 üzerinden kaç puan alır? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sizler like atarken, yorumlara yazarken ben de ikinci hesaba geçeyim. Hadi go. Selamun aleyküm. Arkadaşlar ikinci hesabımızın adı Zion Meloş. Meloş'un hesabındayız, tamam mı? İkinci hesabımız bu şekilde. Yine böyle Her zaman az önce de söyledim. Hep söyleyeceğim bu videonun sonuna kadar. Kız kıyafeti giymiş. Kız bak, bagisi bile pembe pembe. Kedisi var burada. Yani kızlar bu oyunları, bu tür oyunları bana göre arkadaşlar sadece şey olarak oynuyor. Güzel kıyafet, yani hoşlarına giden kıyafet. Anasını satayım gidip de mesela Firavun giymiyor. Firavun'u var, örnek veriyorum. Bunda işte mesela mumyası var, geliyor bunu giyiyor. Yani mumya daha güzel normal. Dayı ne yapıyorsun? Senin hesaba da mı girmek istiyorsun? Tamam, bir dahaki bölümde senin hesaba girerim. Bir dahaki bölümün gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın siz de. Şimdi direkt buraya gelir gelmez zırh X'lerine tıkladım. Bu hesabın zırh X'i yok. Bu hesabın da zırh X'i yok. Bu nasıl bir şey oldu ya? Zırh X yok bunda da. Neysem. Peki bu hesabın kaç tane destansı var? Dostlar hesapta 80 tane destansı var. 80 destansı bir hesaba girdik. Diğer hesaptan bir tık daha iyi bir hesap. Bana göre 80 destansı. Hadi bakayım, tıkladım envantere. Az önce de tıklamıştım ama olsun. Mumyaların hepsi var. Mavi mumya, beyaz mumya ve sarı mumya. Mumyaların hepsi var. İşgalci seti, orman elfi seti, buz diyarı seti, tavşancık seti falan bayağı güzel kıyafetler var. Destansı olarak çok güzel diyebilirim hatta. Harbiden 10 numara, böyle tık deyin en güzel destansıları çıkarmış hesap. Tüm mumyaların olması falan filan. Burada bir tane Karol G'miz var. Burada bir tane özel tasarım Anubis seti diye bir tane set var. Ben bunu bilmiyorum bu nereden çıktı ama. Sonra burada bir tane mayo mayo bir şeycikler var arkadaşlar. Daha sonra cima yavaş yavaş indiğimde aşağıya genel olarak hep açık saçık kıyafetler var. Bunlar ne anasını satayım ya? Bunlar ne zaman oyuna geldi ya böyle açık saçık, tövbe tövbe. Geçen hesaptaki gibi Blackpink'ler var. Adı da O Du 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 Jennie giysisi. Bir tane daha Ready for Love ve Rose var. Burada bir tane daha Blackpink var. Full artı full Blackpink'ler alınmış mı? Bir de mavisine bakacağız. Eğer mavide de Blackpink'ler alındıysa muhtemelen çoğu Blackpink'ler alınmış oluyor. Vallahi ekstra olarak arkadaşlar buralarda iniyorum iniyorum bir şey çıkmıyor. İniyorum iniyorum bir şey çıkmıyor. Burada iki tane daha Blackpink setimiz var. Burada bir tane şöyle güzel bir tane setimiz var. Başka da öyle ahım şahım bir setimiz yok. Bu hesabın en güzel yanı tüm mumyaların olması arkadaşlar. Sarı mumya, mavi mumya, beyaz mumya var. Buz diyarı, işgalci, tavşancık, hesap cilloboru cillop. En güzel destanslar alınmış. Daha fazlasına gerek yok. Kask kısmına geldik. Cehennem sürücüsü kaskı da var bu hesabın. Bir tane de nihai kaskı var. Peki bir şey diyeceğim. Nihai set var mı? Yok. Nihai set yok ama nihai kask var. Onun dışında bunların yanı sıra böyle gördüğünüz gibi yine güzel tatlış kafalıklar var arkadaşlar. Normal bir kız hesabı diyebilirim işte. Kafalık kısmı böyle böyle. Burada da bayağı bir destansısı var. Burada önemli olarak gösterebileceğimiz bir şey yok bana göre arkadaşlar. Burada ne gösterebilirsin? Hiçbir şey gösteremeyebilirsin. Hiçbir şey göstermeyeceğim burada. Ne göstereceğim? Yok. Bir şey yok. Aynı şekil gözlük kısmında da çok bir olaycığımız, hiçbir şeyciğimiz yok. Maske kısmında burada işte sürüncü maskesini gösterebiliriz. Ekstra olarak bu şekilde maskeler var diyebiliriz. Buralar bu şekilde. Burada ne önemli olarak güzel bir şey var mı? Bu ne? Hizmet nişanı falan filan. Alan Walker, Alan Walker da yok. Normal bir hesap bu. Ne? Kedili medili bir set. Çanta kısmında böylecikler var. Böyle böyle şeyler var. Gördüğünüz gibi bayağı bir çanta var ama destansı çanta yok yine. Alt kısımlar böyle, ayakkabı kısmı da böyle. Ayakkabı kısmında da bok böceği var. Yani bok ayakkabısı var. Ben açıkçası hesapların çoğunda arkadaşlar Destansı değil yani silahlara odaklanıyorum. Silahları daha çok seviyorum. Kasvetli av pompalı 1 seviye. Kar 98 Rock gecesi 1 seviye. AVM 1 seviye. M2 1. Burada Groza var 4 seviye. 1 seviye DP. 4 seviye az önceki girdiğimiz hesabın aynısının M416'sı var. Thompson 1 seviye. Mini 1. MK1. Bu 1, bu 1, bu 3. Ölüm duyurusuna kadar getirilmiş. Silah kısmı da bu şekildeydi. Bunun ekstra olarak bakabileceğimiz bir kısmı yok. Arabalara bakacağız arkadaşlar. Uaz'ımız var. Kalkan malkan. Destansı sedanlarda destansı mestansı hiçbir şey yok. Bir tane bundan var. Motosikletler, bagiler bu şekilde gördüğünüz gibi ekstra bir şey yok arkadaşlar. Emoji kısmı işgalcidir, mumyadır falandır filandır. Ruhiye'nin emojisi de alınmış mavi mumyanın. Hesap kötü değil bu arada. Hesap güzel. 80 destansıya göre çok güzel destansılar alınmış. Sizce ilk hesap mı daha güzel, bu hesap mı diyeceğim. Tabii ki muhtemelen bu hesap daha güzel. Çünkü tüm mumyaları var. Cehennem sürücüsü başlığı da var. Çoğu PUBG Mobile oyuncusu için zaten bu yeterli. Bir tane beyaz mumya olsa, bir tane de dikenli kaskı olsa bitti. Tüm PUBG Mobile oyuncuları için bitti. Hayalidir anasını satayım. Başka gösterecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Bu şekilde ikinci hesabımız Meloş'un hesabı. Sizce birinci hesap mı iyi, ikinci hesap mı iyi? Yorumlara yazarken ben de üçüncü hesaba gireceğim. Yalnız üçüncü hesaba girerken de sizlerden bir tane daha like istiyorum. Ekstra olarak attıysanız bile bir daha like atın. Bir daha maviye çevirin o like butonunu. Ben üçüncü hesaba geçiyorum. Sizler de beni bekleyin. Sizi öpüyorum. Sizi seviyorum. Sizi mucuk yapıyorum. Geçiyoruz diğer hesaba. Üçüncü hesap ile karşınızdayım arkadaşlar. Üçüncü hesaba bu defa ben random değil de Göksu'nun hesabını seçtim. Göksu'nun hesabını da bu random videosuna eklemek istedim. Biliyorsunuz ki Göksu benim sevgilim. O eklememde bir sakınca yoktur diye düşünüyorum. Üçüncü hesap olarak bu hesaptayız. Geldik şimdi Göksu'nun hesabı nasılmış? Zırh X'lerde 3 tane zırh X'imiz var. Yani zırh X konusunda iki hesabın zırh X'i yoktu. Bunun 3 tane zırh X'i var. 3 tane zırh X'imiz var. Güzel. Daha sonra bu hesabın kaç tane destansısı var? Hemen bakalım. Hesabın destansı sayısı 56. 56 tane destansımız var. Böyle hemen hızlıca çıktım. Burada ben de görebiliyorsunuz zaten arkadaşlar. Arkada bir tane Bugatti görüyorsunuz. Bir tane yoldaşımız falan filan var. Neyse oralara çok bakmanın bir manası yok. Envantere tıkladım. Envanterde. Yani yine gördüğünüz gibi o kadar destansı var. Geliyor bu kıyafeti giyiyor arkadaşlar. Vallahi de diyorum, billahi de diyorum, bu kızlar manyak. Abi o kadar güzel kıyafetler varken gelip bunu niye giyersin? Sen kafan, sen deli sen oğlum. Allah'ını sevdiğim. Kara köpek balığı dalgıç kıyafetimiz var. İşgalci setimiz, Rock Yıldız setimiz, buz diyarı setimiz, seri katil setimiz hepsi var. Yani burada bir tane PDP setimiz var. Bunlar Royal Pass zaten, bunları göstermiyorum. Ekstra Kont Umbra seti diye bir tane set çıkarmışız. Cycle 3 var. Yaldızlı İdol var. Cycle 4 var. Royal Pass'ler. Bir tane Karol G, kırmızı Karol G'miz var. Bu hesabı da baya güzel dizmiş ha. Deli baya güzel dizmiş. X Suite'lerde gördüğünüz gibi 3 tane X Suite var. Farklı olarak başka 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 bu hesapta neler var? Yine bir tane turist kurbağa turist setimiz var. Bruce Lee setimiz var burada. Bir tane Siyah mumyamız var. Siyah mumyayı da biliyorsunuz zamanında çok hype olmuştu. Sonra düştü, niye bilmiyorum ama. Daha da ekstra olarak bu altlarda bir şey yok. Blackpink'ler var arkadaşlar. Bir tane Blackpink varmış. O da bu. Aslında bu da çok güzel bir kıyafetmiş de işte tercih edilmiyor. Kafalık kısmında iki tane destansı kafalık var. Birisi rak yıldızı başlığı, birisi galak başlık. Fakat yine bu jelibon ayıcık başlığı diye bir tane ayıcık kullanıyor. Yine tatlı ve sevimli diye, rengi böyle diye böyle kullanıyor. Ben vallahi anlamıyorum bu kızlar ya. Kafalık kısmında bayağı bir destansı birikmiş. Göksu'nun da böyle gördüğünüz gibi kafalıklar da böyle işte yarasa kafası falan filan bir şeyler var. At kafası var arkadaşlar. Sevenlerine özel. Bırı bırı gurur. Şeytan boynuzları ekstra olarak burada Pinokyo var falan filan. Buranın çok bir önemi yok ya. Burayı geçtim hızlı hızlı. Değişik değişik tatlı saç modelleri var diğer hesaplardaki gibi. Gözlük kısmının bir önemi yok. Maske kısmında sürümcü maskemiz var mı? Var tabii ki. Bir tane sürümcü maskemiz var. Bir tane destansımız var ve ekstra olarak çok da bir şeyimiz yok. Şu bir ara çok nadir diye biliyordum. Fakat şu an nadir mi değil mi bir bilgim yok. Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum dostum. Üst kısımlarda burada bakayım şöyle. Yok, normal. Normal. Alan Walker falan yok. Burada yine bir tane tatlı ayı çantamız var. Yani tatlış olduğu için kullanıyor. Destansı çantamız yok fakat onun dışında yine çok güzel kıyafet. Çok kıyafet diyorum artık, ağzım alışmış. 3-4 tane hesaba girince mal oluyorsunuz arkadaşlar. Çok değişik, çok güzel işte çantalar var. Öyle söyleyeyim. Alt kısım bu şekilde. Burası bu şekilde. Geriye aldım, hemen eski tipine bir giysin. Hop döndüm buraya geldim laboratuvara. 10 tane yükseltilebilir silahımız var. M416 buz diyarı 6 seviye. Kasvetli av pompalı 1 seviye. Kar 98 1, tava 2 seviye. Thompson 1 seviye. M16 1, M7 1, MG3 var 2 seviye. Palamız 1 seviye ve UMP'miz 1 seviye. Bunlar da yavaş yavaş yükseltilebilecek şeyler. Yükselmeyecek şeyler değil. Yavaş yavaş onlar da yapar muhtemelen. Geldik şimdi araba kısmına. Arabalarda arkadaşlar sanırım bir tane Bugatti'miz var. Destansı Bugatti. Ekstra olarak farklı da bir şey yok. Yani Bugatti daha ne olsun? Bugatti çık daha ne olsun yani. Gördüğünüz gibi. Ekstra olarak arabalarda farklı da bir şey yok. Sadece en önemlisi Bugatti. Bu da harbi güzel ama. Burada güzel duruyor da oyunda bok gibi duruyor. Buz diyarı emojimiz işgalcidir, odur budur. Az önce gördüğünüz setlerin emojileri. Arkadaşlar bu nihai emojisi vardı. Bu hesapta nihai var mı? Yok. Nihai emojisi vardı ama. Neyse onu da bir yerden bulmuş, çukalamıştır bu deli. Sürümcü emojimiz var. Farklı olarak çok da bir olaycımız yok arkadaşlar ekstra olarak. Yani gösterebildiklerimi gösterdim. Neye bakabiliriz? Ekstra olarak bir yoldaşlarına bakabiliriz bu hesabın. Diğer hesapların yoldaşlarına bakmadık ama buna bakabiliriz. Şimdi burada bizde bir tane şu pandadan var. Bu destansı pandaydı. Burada bir tane kedimiz ve köpeğimiz var. Bir tane de kartalımız var. Yani 1, 2, 3, 4 tane, aynen 4 tane yoldaşı var bu hesabın. Yoldaş olarak da zengin. Arkada Bruce Lee'nin şeyi var gördüğünüz gibi, o arkada haber veren var ya bu. Bruce Lee'nin haber veren şeysi. Ha bundan var. Farklı da bir şey yok. 143'te UC varmış bu hesapta. 140 UC ile tek atmadık mı? Bak hatta 0 UC istiyor. Bak 0 UC. Vurdum.
Boya çıktı. Oğlum 0 UC lan. Bak 0 UC ile çıktın çıktın ha, hadi lan. Hop. Allah belanı, mücevher çıktı. Çıkmadı. <laughs> 0 UC'ydi lan. Neyse, 3. hesabımız da bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Güzel bir video olmuştur. Like atmayı ve abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.